Kaynakların yüzde yetmişe yakınının ülkemizde olduğu bu coğrafyada şu anda e, bu tesislere bir milletvekilinin girmesi yasak.
Evet.
Şu an arkadaşlar, ben işçilere bir merhaba diyecektim. E, biz nerede ne diyeceğimizi biliriz. Orada o insanları herhangi bir olumsuzluğa sürükleyecek, herhangi bir e, ne bileyim e, görevlerini yapmalarını engelleyecek bir şey yapmak zaten biz, bizden beklenmezdi. Ama ama bu hükümetin bor madenlerini bütün dünya e, finans çevrelerine pazarladığı bor madenlerini varlık fonuna vererek adeta memleketimiz için yokluk fonuna çevirdiği bu ortamda varlık fonuna devredilen temel kaynaklarımızın e, Ziraat Bankası gibi, Çaykur gibi, Eti gibi, bor madenleri gibi kaynaklarımızın arkadaşlarım özünde bunun anlamı, bu kaynakların varlık fonuna devredilmesinin anlamı uluslararası finans çevrelerine ipotek edilmesidir.
İpotek.
Bizim ulusal kaynaklarımız, yeraltı, yerüstü kaynaklarımız uluslararası finans çevrelerine ipotek edilmiş durumda. Yani şu anda Türkiye'den herhangi bir işbirliği yapan bir kişi, herhangi bir finans kurumunun dünyanın herhangi bir ülkesinden kim olursa bu madenler ona açık. Ama bu ülkenin milletvekiline kapalı. Bu gerçekten Türkiye'nin geldiği noktanın bir fotoğrafıdır. Ancak hani bizim atasözümüzde bir deyim vardır. Geçti Bor'un pazarı, süreşenin iyi de derler ama o Bor ilçesindir. Biz geçmedi Bor'un pazarı diyeceğiz arkadaşlar. Bor madenleri bunlar bizim kaynaklarımızdır. Ee, yüreğinizde, kalbinizde, beyninizde bu vatan sevgisi olduğu sürece sizlerin önünde sonunda bu kaynakları bu ülke için kullanılması konusunda hep birlikte mücadele edeceğimize inanıyorum. Bugün burada e, buluşmamızın e, temel nedeni on altı Nisan'daki referandumdu. on altı Nisan referandumunda arkadaşlar tekrarı olmayan bir oylama. Tekrarı yok. Olmadı bir daha bakarız. Yok. O nedenle referandum sonrasında yapılacak genel seçimlerde, özel seçim, yerel seçimlerde oyunuzu istediğiniz partiye verin. Ama bu referandum Cumhuriyet'in referandumu. Bu referandum Atatürk'ümüzün kurduğu Büyük Millet Meclisi'nin, açılışını Atatürk'ün yaptığı Büyük Millet Meclisi'nin Ülkemizin geleceğinde var olmasına tamam mı, devam mı? Bunu oylayacağız arkadaşlar. Gerçekten bu cumhuriyetle, bu mecliste devam diyorsak oyumuzu toprak rengine, kahverengiye güçlü bir şekilde basacağız, tercihimizi yapacağız. Ötesi Türkiye'yi ciddi bir bilinmeze sokacak arkadaşlar. Şimdi burada e, çok sevgili Doğru Yol Partisi'nden arkadaşlarımız e, buradalar. Şimdi e, Milliyetçi Hareket Partisi'nden arkadaşlarımız buradalar. Sevgili ilçe başkanım, izin verir misiniz? Onlar da birer ikişer cümle söylesinler.
Tabii tabii, ne demek.
Bugün burada e, buluşmamızın e, temel nedeni on altı Nisan'daki referandumdu. on altı Nisan referandumunda arkadaşlar tekrarı olmayan bir oylama. Tekrarı yok. Olmadı bir daha bakarız. Yok. O nedenle referandum sonrasında yapılacak genel seçimlerde, özel seçim, e, yerel seçimlerde oyunuzu istediğiniz partiye verin. Ama bu referandum Cumhuriyet'in referandumu. Bu referandum Atatürk'ümüzün kurduğu Büyük Millet Meclisi'nin, açılışını Atatürk'ün yaptığı Büyük Millet Meclisi'nin ülkemizin geleceğinde var olmasına tamam mı, devam mı? Bunu oylayacağız arkadaşlar. Gerçekten bu cumhuriyetle, bu mecliste devam diyorsak oyumuzu toprak rengine, kahverengiye güçlü bir şekilde basacağız, tercihimizi yapacağız. Ötesi Türkiye'yi ciddi bir bilinmeze sokacak arkadaşlar.